Kerem gel bana yardım etsene sofrayı kurarken. Gel. Oğlum alt tarafı kuru fasulye yiyeceğiz. Çok frapansın kuru fasulye için.
Abla ben gidiyorum.
Nereye gidiyorsun?
Kopillere gidiyorum.
Canım ne işin var şimdi Ali'lerde? Gel otur yemeğini ye.
Abla orada pizza falan bir şey yeriz biz.
Oğlum gel otur güzel güzel yemeğini ye. Hem ders ne olacak? Ders ne zaman çalışacaksın?
Abla oradan Gamze'lere gideceğiz.
Ha tamam anladım. Ama bak bir şey söyleyeceğim. O zaman güzel böyle az oturun. Tamam mı? Hasta ziyaretinde çok oturulmaz. Vaktinde de dönersin evine. Tamam anlaştık. Ha gitti. Bir alasmadık bile demeden gitti. Ne oluyor bize ya? Biz gittikçe uzaklaşıyoruz birbirimizden. Benim senden başka kimim var köpek?
Of of. Her akşam eve yalnız başıma geliyorum abi. Hep böyle lan. Hiç olmazsa sizin başınızda birileri var oğlum. Ben kala kaldım böyle dımdızlak.
Benim de en sevdiğim yok be abi. En kalp acısından.
Beyler, aranızda galiba en iyi durumda olan biziz.
Vallahi abi. Ne güzel ya. Her sabah kahvaltın hazır. Akşam eve dönüyorsun. Sulu yemeğin önünde. Temiz çarşaflar, temiz kıyafetler.
En azından sizin benimki gibi bir ablanız yok.
O ayrı abi, o ayrı.
Eskiden benimle ilgilenirdi. Panzerimin geldikten sonra eski havamız kalmadı. Aramız bayağı bozuk.
Kardeşim ya. Söylemeyeyim söylemeyeyim diyorum ama. Hani olmaz olmaz ya. Bu Panzerem'in Afet Hoca ile evlenmeye falan kalkmasın.
Olmaz abi öyle şey.
Vallahi bilmiyorum Pikaçu. Böyle evin içinde pos bıyıklı, sürekli seni numaranla çağıran bir enişte hoş olur yani.
Afet, sen, Emin, Panzer. E çift maaş giriyor eve. Tam mutlu aile yuvası ha.
yüz otuz beş. Kalk bakayım çocuğum ayağa.
Bir sorunun mu var? Bir derdin mi var? Ben artık senin baban sayılırım. Anladın mı yüz otuz beş?
İyiyim efendim.
yüz otuz beş! Ben sana otur dedim mi kalk ayağa?
Abla! Abla!
Abla yok! Abla yok! Seni disiplinsiz! Seni disiplinsiz!
Ulan, ulan.
Seni eşek!
Ne vuruyorsun lan? Tokat atıyor bana adama bak ya.
Şaka yapıyoruz lan, şaka şaka!
Dalga geçmeyin be! Ben yarından itibaren Panzer Emin'e ne yapacağımı çok iyi biliyorum.
Ne yapacaksın?
Göreceksiniz. Panzer Emin'e öyle bir şey yapacağım ki ablam bir daha onunla asla görüşmeyecek.
Saat kaç oldu? Yok ortalarda. Okuduğumu anlamıyorum ki, aklım onda. Otel gibi kullanıyor burayı. Bekleyen, merak eden var mı umurunda değil. Sen beni düşünmezsen ben seni hiç düşünmem. Kerem. Yukarıdanmış. Ne yapayım, gideyim yatayım ben de.
Ablam uyumuş. Önceden ben gelmeden uyumazdı. Yok canım. Ablam yapmaz öyle şey. Hem ne alakası var Panzer Emin'le? Ama çok samimilerdi. Ve gerçekten evlenirlerse bir şey yapmam lazım. Bir şey yapmam lazım.
Aradığını buldun mu?
Abla sen uyumamış mıydın?
Uyku tutmadı.
Kalem arıyordum ben.
Yalan söyleme. Yalan söyleme, söyledikçe batıyorsun.
Abla kötü bir niyetim yoktu.
Bunun niyetle değil saygıyla alakası var. Eğer mahremiyete biraz saygın olmuş olsaydı şu anda benim çantamı karıştırıyor olmazdın. Senin ne hakkın var benim özel eşyalarımı karıştırmaya?
Benim de kendime göre nedenlerim var abla.
Ha bravo, özür dilerim abla, hatalıyım diyeceğine bir de laf yetiştiriyorsun öyle mi? Oda kapım da açık, istiyorsan gidip orayı da karıştırabilirsin.
Abla abartma.
Abartan ben değilim, beni suçlama. Seninle oturup uzun uzun konuşma zamanı geldi Keramettin.
Konuşacak ne kaldı abla? Sabaha kadar konuşsak bile hiçbir şey değişmeyecek. Ben odama gidiyorum.
Bana meydan okuma! Bana meydan okuma! Çarpma o kapıları, kapıların günahı yok, saygısız! Ya ben nerede hata yaptım? Hayatım boyunca buna örnek olmaya çalıştım. Karşılığı yüzüme çarpılan kapılar.